Aslında küçük bir eksikle ilk taksidi ödeyebiliyorduk ama... sonra işte borçlu olduğumuz kişinin avukatı aradı. Vazgeçtiğini söyledi. Niyeyse bir türlü kabul etmiyor.
Bunca yıl boyunca öğrendiğim tek bir şey vardı. Sabretmek. Oysa şimdi anlıyorum ki öğrendiğim sabır değil, çaresizlikmiş. Çünkü atacağım adım sayılıydı. Nereye gitsem karşımda bir duvar. Şimdi önümde elli adımdan çok daha fazlası var. Gidecek bir yolum var. Gücüm yettiği kadar. Uzağa. Ondan çok uzağa.
Cahide. Cahide. Cahide dur. Cahide. Nereye kaçacaksın Cahide?
Sen nereden buldun beni? Ha?
Nasıl, nereden buldum? Ben zaten seni arıyordum.
Benim dünyanın başka bir ucuna gitmem lazımdı. Beni bulamayacağım bir yere. Gerçekten aptalım ben.
Cahide. Ben gerçekten burada olduğunu bilmiyordum Cahide.
Bana yalan söyleme. Kimden öğrendin?
Fatma ablaya mı gittin? Yoksa ona zarar mı verdin ha?
Saçmalama. Sen gerçekten benim yaşlı bir kadına zarar verebileceğimi düşünüyor musun?
Sen her şeyi yaparsın Cemal.
Ya ben zaten her yerde seni arıyordum. Herkesi seferber etmiştim ama ben birine zarar vermem, veremem. Bana ne olur biraz zaman verir misin?
Senin yüzünden yattığım yirmi dört yıl hapis de yetmedi sana değil mi?
Hala mı aynı şeyi söylüyorsun? Anlatamadım mı ben sana? Ben Mehmet öldüğünde Türkiye'de bile değildim.
Seni şurada öldürmem lazımdı. Başka türlü senden kurtulamayacağım yoksa. Kurtulamayacağım.
Öldür beni. Hadi hemen öldür bitsin. Yeter. Ya şunu düşün. Sadece şunu düşün. Kızların birbirini tanımıyorlardı bile. Ben getirdim onları bir araya ben. Eğer şimdi kaçıp gidersen kime bırakacaksın? Güvenmediğin bana mı bırakacaksın? Madem ben bu kadar suçluyum, madem Mehmet'i ben öldürdüm, her şeyi ben yaptım. Nereye gidiyorsun kızlarını bana bırakıp? Nasıl bırakıp gideceksin?
Yalancısın sen. Gördüm seni. O gece oradaydın. Kocamı sen öldürdün Cemal. Ben o sırada çocuklarımı uyutuyordum. Tartışmaya başladınız.
Devam et. Sonra odaya geldin. Elimde silahı gördün. Senin kocan benim kardeşim Mehmet kanlar içinde yerdeydi. Öyleydi değil mi? Böyle anlattın değil mi mahkemeye de? Ama ne oldu Cahide? Kimse sana inanmadı. Niye? Çünkü ben o sırada yurt dışındaydım.
Değildin. Yalancı şahitler buldun. Herkesi satın aldın.
Ama Cahideciğim, silahın üzerinde senin parmak izlerin vardı. Kocanın kanı her yerine bulaşmıştı. Seni o durumda zaten kimse kurtaramazdı.
Allah senin belanı versin. Hayatımı mahvettin. Kocamı öldürdün. Çocuklarımdan ayırdın. Ama kızlarımı bulacağım. Onlara bütün gerçeği anlatacağım.
Bunların hiçbiri olmayacak. Sen ben ne dersem onu yapacaksın. Kızların için yapacaksın. Yoksa hepinizin hayatını mahvederim.
Cemal. Cemal lütfen söyle, nerede kızlarım?
Dokunabileceğin kadar yakınındalar.
Nasıl yani? Buradalar mı?
Düşün Cahide. Görmediğin yıllarda nasıl serpilip büyüdüklerini düşün. Kanlı canlı karşında olacaklar.
Sarılıp koklayıp öptüğünü düşün.
Cemal lütfen söyle. Lütfen söyle, neredeler?
Baba.
Kızım. Kızım. Azra.
Ben bekliyorum.
Cemal! Ya Cemal neredeler diyorum sana, bir cevap verir misin?
Onun yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Kardeşini öldürdü, benim babamı öldürdü.
Hatasını anlayacak. Biz de anlamasına yardımcı olacağız.
Hah, geliyor Hürrem Sultan. Şu yürüyüşe bak ya, şu tipe bak.
Sen arabaya geç istersen. Biz ayrılıyoruz Refik Bey.
Ee, İpek Hanım
Kızım söyledi. Acil bir işi çıkmış. Olsun ama biz gene geleceğiz.
öyle mi?
Evet, biz çiftliğin borçlarını üstlendik. İpek Hanım'ın bundan sonra ne zaman ihtiyacı olursa yanında olacağız.
Yani gerek yoktu. Sonuçta Tekin Bey döndüğünde çözerdi bunu yani.
Tekin Bey meselesini sonra ayrıca konuşuruz. Şimdi vakit dar. Yarın mesela. Bu arada ben işe yeni başlayan çalışanlarınızdan biriyle ilgili bir ricada bulunacağım.
Estağfurullah. Kim?
Cahide Hanım. Çok eski tanırım. Yani olur da bizimle ilgili, İpek Hanım'la ilgili e, laf almaya çalışır, bir şey öğrenmeye çalışırsa e, lütfen dikkatli olun. Ya dediğim gibi eski tanırım, ruh sağlığı çok iyi değil. yirmi dört yıl hapishanede yattı.
yirmi dört yıl mı? Ne yapmış? Adam mı öldürmüş bu?
Bunların hepsini konuşacağız, zamanımız var ama şimdi değil. Ama lütfen benden habersiz ona bilgi vermeyin. Gözünüz üstünde olsun. Bir şey olursa da beni ararsınız zaten. Eğer sen şimdi çekip gidersen, eğer Mehmet'i gerçekten ben öldürmüşsem, niye bırakıp gidiyorsun kızlarını bana? Nereye gidiyorsun? Dokunabileceğin kadar yakınında. Düşün. Kanlı canlı karşında olacaklar.
Hah. Cahide Hanım, ben de seni arıyordum.
Burada İpek diye biri var mı?
Ne yapacaksın?
Çilem, Deren.
Yok.
Emin misin?
Ya sen neredesin sabahtan beri? Daha ilk günden böyle yaparsan ne yapacağız seninle biz? Cahide Hanım. Kime diyorum?